Şöyle bir şey daha sormuş annelerimiz. Emziren anne süt içebilir mi?
Emziren anne süt içebilir. Şöyle, şimdi burada biraz uç noktalara geçiyoruz haliyle. En sık gördüğümüz besin alerjisi grubuna geçiyoruz. Eğer doktorunuz size herhangi bir diyet ve kısıtlama önermediği sürece lütfen hayatınızdaki sağlıklı gıdaları çıkarmayın. Emziren anne bebeğinin herhangi bir gıda alerjisi söz konusu değilse süt ve süt ürünlerini tüketebilir.
Peki hocam, beslenmeyi tamamladıysak birazcık da emzirme sırasında neler yapmamız gerektiğini soralım.
Sen sormadan ben şunu söyleyeyim.
Tabii.
Efendim, emzirmek dürtüsel bir şey. Emzirmeyi isteyin önce. Emzirmek için herhangi bir ortama, herhangi bir şekle, herhangi bir duruma bürünmenize gerek yok. Yeter ki emzirmeyi isteyin. Ama birazcık kuşak farklılıkları nedeniyle, işte yeni nesil, çağın getirdikleri, pandeminin getirdikleri nedeniyle anneler emzirmeye yeterince konsantre olamıyorlar. Ya dışarıdan çok fazla uyaran var, ya içeriden kendi ellerinde telefon gibi uyaranları var. Önce psikolojiyi rahatlatmak lazım. Önce emzirmeyi isteyin. Zaten sistem emzirmek ve beslemek üzerine kurulu. Siz uygun pozisyonu sağladığınızda, siz aklınızı müsait hale getirdiğinizde zaten bebek emecektir.
Peki hocam, o zaman şöyle soralım. Her emzirme sırasında iki göğüste emzirilmeli midir?
Şimdi bu başlangıçta evet böyle olmalı. Çünkü memeler depo değil. Süt üretilir, memelerden boşalır. Boşalan keseciklere tekrar süt dolmak üzere yine süt üretimi yapılır. Anne sütünün henüz yeni başladığı, süt keseciklerinin yeni yeni çalışmaya başladığı zamanlarda özellikle her iki memeden de emzirmelerini istiyoruz annelere. Neden? Süt üretimi daha iyi olsun, daha etkin olsun, süt kanalcıkları tıkanmasın, her seferinde bebek iki memeye de alışsın, iki memede eşit miktarda süt üretsin, eşit miktarda bir sonraki emzirmeye hazır olsun diye.
Hocam peki süt kanalları tıkanıklığı derken bunu tıbbi anlamda nasıl yorumluyoruz?
Şöyle, şimdi süt üretiliyor. Süt kesecikleri, süt bezleri tarafından süt üretiliyor. Küçük küçük kanalcıklardan daha büyük bir keseciğe geliyor. O kesecikten de meme ucuna doğru yine başka bir kanalcıkla geliyor. Eğer oradaki süt keseciği boşalmazsa, yani bebek onu emmezse ya da sağma yöntemiyle o süt oradan boşaltılmazsa o kanal tıkanır. Nasıl tıkanır? Ödem yapar, etrafı şişer. Eğer bu birkaç tane süt keseciğinin etrafında olursa yaygınlaşır. Mastit dediğimiz, meme iltihabı dediğimiz bulgular ortaya çıkabilir. Bunu önlemek için de bebeğinizi emzirin. Eğer tıkalı ya da sertleşen yerler varsa masaj yapın, memeyi boşaltın.